Sevgili KAYAELC kanalı takipçileri, herkese merhabalar. Bu videonun sponsoru Banggood firması. Banggood, tek bir noktadan harika bir alışveriş deneyimi yaşayabileceğiniz küresel çevrim içi bir mağazadır arkadaşlar. İnternet üzerinden her türlü ürüne, tüketici elektroniği, ev aletleri, spor aletleri, oyuncaklar, giyim, teknik malzemeler gibi daha nice binlerce ürünü Banggood'un internet sitesinden rahatlıkla inceleyebilir ve rahatlıkla satın alabilirsiniz. Şimdi sponsor firmamızı tanıttıktan sonra firmanın bize gönderdiği bu güzel ürünü inceleyelim. Evet arkadaşlar, videonun başlığından da anlayacağınız gibi bu videomuzda TOPSHAK N P S otuz on W modelinde sıfır otuz volt ve sıfır on amper ayarlı bir güç kaynağını sizlere tanıtacağım. Kanalımı takip eden arkadaşlar bilirler, ben genelde kullanmadığım, deneyimlemediğim bir malzemeyi kanalımda tanıtmamaya çalışıyorum. Çünkü mümkün mertebe kaliteli, mümkün mertebe güzel ürünleri sizlere tanıtmaya, kullanışlı ürünleri sizlere tanıtmaya gayret gösteriyorum. Onun için ben paketi daha önceden açmıştım ve size şimdi sanki yeniden bir paket açılışı yapıyormuş gibi açacağım. Aynen ilk geldiği halindeki gibi paketi toplayıp tekrar poşetine koydum arkadaşlar. Bakın burada ürünümüzün kutulanmış hali TOPSHAK. Vakit kaybetmeden ürünün kutusunu bir açalım ve şöyle ürünümüzü bir açığa çıkaralım. Kutusunun içerisinden böyle çok da detaylandırılmamış bir kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. İşte parametre özellikleri, ondan sonra sabit voltaj uygulaması, sabit akım uygulaması, bağlantı konnektörleri gibi ve sabit voltaj, sabit akım geçiş karakteristikleri gibi basit şeyler yazmışlar. Ama önemli olan bu değil. Önemli olan güç kaynağını kullanmayı öğrendikten sonra ne kadar işinize yarayacağı ve sizi ne kadar memnun edeceği. Kılavuzunu da şöyle bir kenara atalım. Hemen kutu içeriğinden bakın böyle bir A B uyumlu iki yüz yirmi volt power kablosu çıkıyor. Bu kabloyu da şöyle bir kenara koyalım. Bir de güç kaynağımızın artı ve eksi çıkışlarını alabileceğimiz krokodilli kabloları çıkıyor. Başka da kutunun içeriğinde bir şey yok.
Hemen şu köpüklerini de gördüğünüz gibi cihaz gayet güzel, gayet kaliteli, sağlam taşınacak şekilde bu köpüklerle, straforlarla paketlenmiş. Bunun içerisinde kolay kolay cihaz hiçbir yere temas etmediği için darbelerden kolay kolay etkileneceğini zannetmiyorum. Bakın hemen cihazın üstündeki etiketten TOPSHAK D C Power Supply, yani D C güç kaynağı, model N P S otuz on W, güç üç yüz watt, giriş voltajımız yüz on beş voltla iki yüz otuz volt artı eksi yüzde on toleranslı olarak belirtilmiş. Çıkış voltajımız ise sıfır otuz volt sıfır on amper ayarlı bir şekilde. Burada tam olarak belirtmemiş. Sanki sadece sıfır otuz volt gibi belirtmiş ama cihazımız sıfır otuz volt sıfır on amper ayarlama özelliğine sahip ve sabit voltaj ve sabit akım verebilme özelliğine sahip. Birazdan cihazı kullanırken sabit akımın tam olarak ne manaya geldiğini sizlere anlatacağım. Cihazın gördüğünüz gibi önden görünüşü bu şekilde, arkası bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel, kullanışlı bir cihaz. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen bağlantılarını yapalım ve ürünün tanıtımına geçelim. Cihazımızı tanıtmaya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Banggood'un Mart ayı boyunca kampanyaları var. Nice binlerce ürünü bu kampanya kapsamında normalde olduğundan çok daha indirimli bir fiyata alabilirsiniz. Bizim bu tanıtacağımız güç kaynağı ise videonun altında linkini vereceğim. O link üzerinden yine video altında vereceğim kuponla normalde olduğundan daha da ucuza satın alabileceksiniz ve aynı zamanda bu ürünü verdiğim linkten kuponla aldığınız takdirde ürün sizlerin eline herhangi bir gümrük ve kargo ücreti ödemeden direkt kapınıza kadar gelecek. Videonun altında vereceğim kuponu yine altta vereceğim linke tıkladıktan sonra ürünü satın alırken kuponu girebileceğiniz uygun yere kupon kodunu kopyala yapıştır yaparak satın al dediğinizde normal fiyatından indirimli bir şekilde ürünü satın almış olacaksınız. Ve üstüne basarak söylüyorum, birçok arkadaşım bu konuyu çok merak ediyor. Herhangi bir gümrük ücreti ve herhangi bir kargo ücreti ödemiyorsunuz. Direkt sitede beliren fiyat üzerinden satın almış oluyorsunuz ve bu tanıttığımız ürünün fiyatı da diğer güç kaynaklarına bakarak çok çok uygun. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan hemen ürünün tanıtımına geçelim. Şu ekrandaki çizilmesin diye yapıştırılmış olan jelatinini bir çıkaralım. Evet.
Bakın burada bağlantı terminallerimiz var. Siyah olana kablomuzun siyah olanını, kırmızı olana kablomuzun kırmızı olanını bağladığımız takdirde siyah eksi, kırmızı da artıyı temsil etmek üzere bağlantı kablolarımız hazırlanmış oluyor. Arka kısmında ise bakın power kablomuzu takabileceğimiz bir yer var ve hemen yanında da yüz on voltla mı çalıştıracaksınız, iki yüz otuz voltla mı çalıştıracaksınız, bunu seçebileceğiniz bir anahtar var. Biz ülkemizde iki yüz otuz volt kullandığımız için, yani iki yüz yirmi iki yüz otuz volt kullandığımız için zaten iki yüz yirmi pozisyonunda geliyor. Vereceğim linkten tıklarsanız seçiminizi de ona göre yaparsanız cihazınız direkt size hem bizim ülkemize uyumlu fişle gelecek hem de iki yüz otuz volta ayarlı bir vaziyette gelecek arkadaşlar. Neyse, şimdi cihazımızı bir açalım. On off düğmesine bastığımızda gördüğünüz gibi cihazımızın ekranı da gayet şık arkadaşlar. Koyu kırmızı, güzel bir kırmızısı var. Ekranda biraz hafif turuncuya çalar bir renk gözüküyor ama aslında çok güzel bir kırmızı renkte ekranı var. Ekranımız her bir kademe için üç dijitten oluşuyor ve üç kadememiz var. Bunlardan birincisi en yukarıdaki voltaj ayarı yapabildiğimiz voltaj kademesi. İkincisi akım ayarı yapabildiğimiz akım kademesi. Üçüncüsü de güç kaynağımızın çıkışına bağlayacağımız cihazın kaç wattla çalıştığını gösteren güç kademesi. Bu güç kademesi sizi hesap yapmaktan kurtarıyor. Otomatik olarak güç kaynağının çıkışına bağladığınız cihazın gücünü buradan görmüş oluyorsunuz. Hemen yandaki düğmelerin tanıtımına geçelim. Önce şunu söyleyelim. Altta on off tuşu var. Söylemeye bile gerek yok. Hepimiz biliyoruz. Ama yine de söyleyelim. Altta on off tuşumuz var. Hemen ürünün sağ tarafında da bakın voltaj coarse, voltaj fine, ampere coarse, ampere fine. Voltaj coarse, voltajı kaba olarak ayarlayabildiğimiz ayar potansiyometremiz. Bakın on dört nokta bire kadar ayarladık. Diyelim ki tam on dört volta ayarlayacağız ama bir türlü tutturamıyoruz. Az bir döndürdüğümüzde hemen, e, uçup gidiyor rakamlar. İşte bu durumu istemiyorsak arkadaşlar hemen alttaki ince ayar kademesinden cihazımızı on dört volta gayet rahat bir şekilde ayarlıyoruz. Bakın akım yani amper kısmını döndürdüğümde bir değişiklik göremiyorsunuz ekranda. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Akım çekilmeye başlamadığı için sıfır amper olarak gözüküyor. Bunu size şöyle gösterebilirim cihaz bağlamadan. Voltaj ayarımızı akım ayarı yapacağımız zaman çok düşük bir seviyeye getiriyoruz. Bakın mesela şöyle bir buçuk volt gibi bir seviyeye getirdim arkadaşlar. bir volta ayarladığımızı düşünün. Kısa devre ettiğimde bakın akım çekildiği için hemen Amper göstergesi bize kaç amper olduğunu gösterdi arkadaşlar. Burayı kısa devre ediyoruz ve istediğimiz akımı buradan ayarlıyoruz. Bakın bir amper ayarlayacağım mesela. bir nokta sıfır dokuz oldu. Hassas ayardan kısıyorum. Biraz kısalım. Evet. Şimdi hassas ayardan artırarak istediğim akımı ayarlamaya çalışıyorum. bir amper ayarlayacağım. Gördüğünüz gibi bir amper. Ondan sonra istediğim voltajı ayarlayabilirim buradan. Diyelim ki on iki volt bir ampere ayarlayacağım. Ya da şöyle yapalım. Mesela bir pil için düşünelim. Lityum iyon bir pili şarj edecek olalım. Bu güç kaynağımızdaki bunu çok güzel bir şarj aleti olarak kullanabilirsiniz. dört nokta iki volt şarj voltajını ayarlayalım. Hassas ayardan da hemen dört nokta iki volta getirdim. Pilin eksi kutbunu şuradan bağladık. Artı kutbunu da hemen şuradan bağlayalım. Ve gördüğünüz gibi bakın pil voltajı düşük olduğu için üç nokta dokuz volta düştü. Ve bir amperle bu pili artık cihazımız şarj ediyor. Pilimiz dolmaya başladıkça buradaki voltajımız yükselecek. dört nokta iki volta geldiğinde ise artık voltaj sabit kalacak. Akım gitgide düşmeye başlayacak arkadaşlar. Ve bu sayede pilimiz gayet güzel bir şekilde bu güç kaynağımız tarafından doldurulmuş olacak. Dediğim gibi mükemmel bir şarj cihazı olarak kullanabileceğiniz bir cihaz. Hemen bu pili çekelim. Gördüğünüz gibi pili çeker çekmez hemen sabit voltaj kısmına geçti arkadaşlar. Cihazımızın en güzel özelliklerinden bir tanesi şu. Sabit akım ve sabit voltaj verebiliyor olması. Bakın biraz önce pili bağladığımda voltajımız düştü ama dört nokta iki volta geldiğinde ve üzerine çıkmak istediğinde pil voltajı dört nokta iki voltun üzerine asla çıkmayacak. Çünkü cihazımız sabit voltajı ayarlı olduğundan dört nokta iki voltun üzerine çıkmasına müsaade etmeyecek pilimizin. Sabit akımda cihazımızı siz bir ampere ayarladığınızda pil isterse on amper çekmeye çalışsın, cihaz pilinize bir amperden fazlasını göndermeyecek. Çünkü aküler, piller şarj olurken boşken fazlaca akım çekerek birdenbire dolmak isterler. Hemen dolmak isterler. Bu durumsa pillere, akülere zarar verir. Isınmasına sebep olur. Isınmaması için, yavaş yavaş şarj olması için ayarladığınız akımda sabit bir şekilde pil isterse on amper çeksin. Dediğim gibi güç kaynağınız sabit bir amper vermeye devam eder. Eğer sabit akımın ne olduğunu merak ediyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız ben linkini videonun açıklamalar kısmına ve hemen ekranın sağ üst köşesine koyarım.
Ona tıklayarak sabit akımın ne olduğunu gayet güzel bir şekilde öğrenebilirsiniz. Çokça sorulan sorulardan biri de şu. Sabit akım nedir? Akım sınırlama nedir? Bakın arkadaşlar, akım sınırlamalı bir güç kaynağı demiyorum. Sabit akım verebilen bir güç kaynağı diyorum ki cihazın üzerinde de zaten bunu yazıyor. Constant current, yani sabit akım. Sabit akım demek şu. Siz on amper bile çekseniz cihazınız size bir amper verebilecek şekilde voltajı düşürüp size sabit bir amper vermeyi garanti eden cihazların özelliğidir. Akım sınırlamaysa şu. Diyelim ki e, siz piliniz on amper çekiyor ve siz bir amper ayarladınız. Pil on amper çektiğinde bir amperi geçtiği için cihaz çıkışını otomatikman tık diye kapatır. Çıkış vermez artık bir amperin üzerine çıkıldığında. Akım sınırlaması dediğimiz olay budur. Sizin ayarladığınız akımın üzerinde akım çekildiğinde cihazın çıkışı kapatması işlemine akım sınırlama denir. Bunu da öğrenmiş olun çünkü önemli bir bilgi. Bazı güç kaynakları akım sınırlamalı olarak satılır. Sabit akım verebilecek şekilde satılmaz. Onun için esasen bizim gibi teknik işlerle uğraşanlara sabit akım kaynağı elzem bir güç kaynağıdır. Olmazsa olmazdır. Mesela pilimiz dediğim gibi on amper çekecek ama güç kaynağı akım sınırlamalı olsa çıkış akımını keseceği için, çıkıştaki gücü keseceği için pilinizi hiçbir zaman şarj edemezsiniz. E, bir amperin üzerinde verdiğinizde de pil bozuluyor. Ne yapacaksınız? İlla ki sabit akım verebilen bir güç kaynağı kullanmak zorunda kalacaksınız. Neyse arkadaşlar, videomuzu daha fazla uzatmadan hemen bir güç kaynağımızın iç kısmını bir görelim. Cihazın kalitesine bir bakalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Tadadadam. Evet sevgili K Y L C kanal takipçileri, gördüğünüz gibi cihazımız trafolu bir güç kaynağı değil, tamamen S M P S teknolojisiyle, yani Switch Mode Power Supply teknolojisiyle yapılmış bir güç kaynağı. Bakın kartın ve kullanılan malzemelerin kalitesini hep birlikte görüyoruz arkadaşlar. Cihazın hafif olmasının sebebi de zaten S M P S teknolojisiyle yapılmış olması. Çünkü üç yüz wattlık bir trafo bu güç kaynağından daha büyük bir trafodur arkadaşlar. Aynı zamanda beş altı kilo ağırlığındadır. Gayet güzel, sağlam, kaliteli ve hafif bir şekilde imal edilmiş. iki yüz yirmi girişimizi görüyorsunuz burada. Hemen şu tornavidanın ucuyla dokundurmadan göstereyim. iki yüz yirmi girişimiz. Cihazımızın ana besleme kısmı. Burada da güç ayarını yapan kısmımız var arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi şu kısımda da Bu beyaz sıralı kabloyla, flat kablo deriz genelde bu kablolara. Bu beyaz sıralı kabloyla da ekrana aktarmışlar. Bakın her şey dört dörtlük olması gerektiği gibi, kalite konusunda herhangi bir sıkıntımız yok. Hemen arka kısmını göstereyim size kartın. Bakın burada da büyük bir alüminyum soğutucu var. Bu soğutucu kart üzerindeki MOSFET'leri bağladığımız soğutucu. Bu soğutucu sayesinde MOSFET'ler yüksek akım çekildiğinde ısınacağı için kendi ısısını bu alüminyum soğutucu üzerine aktararak daha hızlı bir şekilde soğutulmuş oluyor ve e, MOSFET'in bozulmasının önüne geçilmiş oluyor. Cihazımızda şöyle bir özellik var. Mesela benim güç kaynağıma ben öyle bir özellik eklemeyi düşünmüştüm ama bir türlü kısmet olmamıştı. Fanı benim güç kaynağımın anahtarı açtığınızda direkt çalışıyor. Bu arkada görmüş olduğunuz mavi güç kaynağı var ya, trafolu olan güç kaynağı şu. İşte bu güç kaynağı direkt çalışıyor ve devamlı bir fan sesi, rahatsız edici bir ses. Tabii bir müddet sonra artık yıldırıyor. Ama bu cihazda sizin cihazınız yüksek güç çekip de ısınmadıktan sonra fan devreye girmiyor. Cihaz belli bir ısıya geldiğinde otomatik olarak fan devreye girip sizin cihazınızı soğutmaya başlıyor. Bu sayede sürekli bir fan sesi duymaktan kurtulmuş oluyorsunuz. Evet, cihazımızın içinin kalitesini ve güzelliğini de gördük. Şimdi isterseniz hemen bir yük bağlayalım. Şöyle mesela bir motor bağlayalım. Bu cihazımıza şuradan dikkatli bir şekilde cihazımızı açalım. Ve üç voltluk bir motor bağlayacağım arkadaşlar. Onun için hemen voltajımı şuradan bir üç voltuna, hatta sıfıra düşüreyim şimdi. Evet. Evet, şu an sıfırda olduğu için bakın motorumuz çalışmıyor. Yavaş yavaş voltajı artıracağım. Evet. Bakın sıfır nokta altı voltta üç yüz kırk miliamper çekerek motorumuz çalışmaya başladı. üç yüz on üç yüz yirmi miliamper ve sıfır nokta iki watt güç harcıyormuş şu anda bizim motorumuz. Artırıyorum. bir volt seviyesine geldiğinde evet beş yüz doksan miliamper, beş yüz seksen, beş yüz yetmiş miliamper civarında bir akım çekmeye başladı ve sıfır nokta beş wattta güç harcıyor. Yükseltiyorum. bir buçuk volt civarında bir ampere çıktı motorun çektiği güç ve bir buçuk watt da güç harcıyor şu anda. Artırıyorum.
Evet. Motor bir amperden fazla çekmeye başladığı için arkadaşlar voltajımız sabitlendi. Bakın bir nokta altı voltun üstüne ben artırsam da artmıyor. Hemen biraz düşürelim. Size sabit akımın güzelliğini göstermem için iyi bir fırsat oldu. Bakın bir nokta yedi volta çıktığında cihaz bir amperde sabitledi. Ben artırıyorum ama artmıyor. Akımı biraz artıracağım ve voltajın nasıl da değiştiğini görün. Çünkü akım artık müsaade etmeye başladıkça voltaj yükselmeye başlayacak bakın. Gördünüz mü? Evet. bir nokta kırk üç amperde iki nokta iki volta çıktı. Şimdi akım bir müddet arttıktan sonra artık voltaj artmaz olacak. Biraz voltajı kısayım da şöyle. Heh, iki nokta üç volt oldu. Evet, amperi biraz daha artırıyorum ama artık artmıyor. Çünkü sabit voltaj kısmına geçti. Artık akımı ne kadar artırırsanız artırın bu sefer voltaj artmıyor. Çünkü siz sabit olarak iki nokta üç volta ayarlamışsınız motorunuzu. Biraz voltajı artırdığımda bu sefer akım da müsaade etmeye başladı gördüğünüz gibi. İyi bir tecrübe oldu bu. Sizin de öğrenebilmeniz için iyi bir fırsat oldu. Evet sevgili dostlarım, sevgili KAYAELC kanalı takipçileri, bu videomuzda TOPSHAK N P S otuz on W isimli sıfır otuz volt sıfır on amper ayarlı güç kaynağını tanıttık. Gayet de güzel, hoş, şık, küçük ve albenisi olan bir cihaz. Almak isteyen arkadaşlarım için videonun başında dediğim gibi açıklamalar kısmına indirimli alabileceğiniz bir link bırakacağım ve indirimli alabilmeniz için kupon kodu bırakacağım. Bu kodla Banggood'un sitesinden gayet rahatlıkla bu güç kaynağını indirimli bir şekilde kargo ücreti ödemeden, gümrük bedeli ödemeden hem de kapınıza kadar gelerek satın alabileceksiniz sevgili dostlarım. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bu videomuz da buraya kadar. Bu tür teknik ve bilimsel konulara ilgi duyuyorsanız ve merakınız varsa lütfen kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve en önemlisi de bildirimlere, yani o zil işaretine tıklayıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.